Merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Yaklaşık bir aydır hiçbir şekilde video çekemedim. Hem yeni masa düzenimin oturmasını bekliyordum, hem hayatım inanılmaz yoğundu. Çok fazla halletmem gereken iş, sorumluluk, bir yandan özel danışmanlıklar, bir yandan kendi işim, diğer yaptığım şeyler derken bir türlü maalesef vakit bulamadım. Ama bundan sonra artık düzenimiz oturdu. Artık videolarınızı da, özel danışmanlıklarınızı da burada yapıyor olacağım. Çok lafı uzatmadan bir an önce açılıma geçelim istiyorum. Çünkü hepinizi gerçekten çok özledim. Özel danışmanlık vermekten videoları <laughs> çekmeye vaktim olmadı. Malum hepsinin tadı bir başka. Kolektifin enerjisine uyumlanmak, kolektifle video çekmek çok çok başka bir şey. Özel danışmanlıkları da çok seviyorum ama video çekmeyi gerçekten çok özledim. Lafı neyse yine uzatmayalım. Sevdiğiniz konseptlerimden biriyle başlayacağım. <laughs> Biriyle dönüş yapmış olacağım. Hem böyle Nisan ayı, bahar, çiçekler, bir yandan mübarek Ramazan ayı. Her şey inanıyorum ve umut ediyorum ki hepimiz adına inşallah çok güzel şekilde ilerlesin. Şimdi konumuz dediğim gibi sizin sevdiğiniz konseptlerden ve benim en çok da kendi kartlarımı <laughs> kullanarak yaptığım konseptlerden. Aklınızdaki kişi sizin isminizi duyduğunda içinden neler geçiyor? Onda hangi hissi bırakıyorsunuz? Ne çağrıştırıyorsunuz? Buna bakacağız. Şimdi bir bakalım. Öncelikle niyet alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi kolektifime, özellikle de abonelerime, etkileşim veren abonelerime niyet ederek kaç deste hazırlayalım? 3 deste hazırlayalım. 1, 2, 3 şeklinde olsun. Hatta ne yapalım? Taşlar koyalım. 1, 2 ve 3 olsun. Bakalım. Bir yandan da sürekli kontrol edeceğim. Henüz hala bu arada yine mikrofonum yok. Umarım ses tam duyulur. Birinci desteği seçenlerin akıllarındaki kişi, birinci deste sahiplerinin ismini duyduğunda içlerinden neler geçiyor? Bakalım. İkinci deste. 3. Bu desteğiyle devam edelim mi? Bunu da bayağıdır kullanmadım. Özel danışmanlıklarda genelde kullanma fırsatım olmuyor. Birinci desteği seçenlerin akıllarındaki kişi, onların ismini duyduğunda ya da onları gördüklerinde içinden neler geçiyor? İkinci deste ve üçüncü deste. Tarot'ta ne seçelim? Buna çok niyetlendim çünkü bayağıdır kullanmadım bu desteği de. Ama şu açıyı birazcık değiştirelim mi? Heh. Çiçekleri şöyle görün, içiniz açılsın diye öyle ayarladım ama tamamdır.
Birinci desteği seçenlerin aklındaki kişi. Onların ismini duyduğunda aklından, içinden neler geçiyor? İkinci desteğin akıllarındaki kişi. Onların ismini duyduğunda içinden neler geçiyor? Ve üçüncü desteği seçenlerin kişi. Tamamdır. Şimdi ben biliyorsunuz öyle çok fazla kart açmayı sevmiyorum. Az ve öz en güzel oluyor bence. Bakalım gerek olursa yine çekeriz ama şimdilik bu şekilde olsun. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste şeklinde olsun. Hepsi kadraja giriyor mu? Bakayım, giriyor. Tamamdır. Evet arkadaşlar, gözlerinizi kapatın, bir seçim yapın ve deyin ki benim aklımdaki kişi ismimi duyduğunda içinden neler geçiyor? Siz seçiminizi yapın, videoyu durdurabilirsiniz. Ben hemen birinci desteğiyle başlayacağım çünkü çok heyecanlıyım. <laughs> Şimdi ilk kez video çekiyormuşum gibi. Birinci deste, hoş geldiniz. Bakalım. Oy oy oy, güzel şeyler var. Evet, direkt <laughs> şey meselesi geldi. Bitmemiş mesele, yarım kalmışlık. Yine aslında ex partnerlerin çoğunlukta olduğu bir deste olduğu gözüküyor. Bu göze çarpıyor. Şöyle ki biliyorsunuz destemdeki bu yarım elma temasını, elma belki sizler için önemli bir sembolizmi olabilir iki taraf arasında. Öncelikle ex partnerlerin, ki buna eski sevgililer dahildir, eski eşler dahildir, efendime söyleyeyim, görüşmüşsünüzdür, flört etmişsinizdir, kopmuşsunuz, bunlar da dahildir. Yarım kalmış meseleler olduğundan bahsediliyor. Siz bu insan için ya böyle bir elmanın iki yarısı, onu tamamlayan, belki kendinin yanında tam hissettiği, bütün hissettiği kişisiniz. Ya kendi durumunuza göre alın, unutmayın ki genel bir açılım, birden fazla senaryo var. Ya yarım kaldığı, eksik kaldığı, bitiremediği bir hikayesiniz ki kule kartıyla açtık. Şimdi kule neydi bizim için? Bir yıkımdı. Bir şekilde o ilahi elin aslında gelmesi, değmesi ve zaruri olarak, mecburi olarak tarafların bir yıkıma uğramasıydı aslında ama şöyle ki bütün bu yıkıma rağmen burada bir şeyler de bitmemiş. Aslında Marsiyen enerji çok çok <laughs> fazla, özellikle kule kartıyla bu açılışı yapıyoruz ama burada da gördüğümüz aslında değnek kartları beni bu bahar dönemine, bahar enerjisine, özellikle Nisan ayına doğru zaten getiriyor. İçinde böyle bir şeyler açıyor. Bu insanın içinde bir şeyler açıyor. Onun için aslında adeta <clears throat> dedik ya hani, ya diğer yarısısınız gerçekten böyle ya hani bir elmanın iki yarısı, ya yarım kaldığı, tamamlanamadığı, bu yüzden de belki gerçekten mahvoldu. Hani bu insanı hem yıkan hem de aslında onaran, Ona göre hem nasıl desem, hani şey vardır ya, hem zehrimsin hem dermanım, hem felaketimsin hem benim ilacım. Biraz öyle bir tema olduğunuz aslında gözüküyor. Öyle bir çağrışım yaptığınız gözüküyor kendisinde. Ve aslında dürüst davranmak istediği kişisiniz. Kalbini gerçekten bütün kapılarını, bütün aslında pencerelerini size karşı böyle açmak istediği gözüküyor. Belki bugüne kadar taktığı maskelerden onu arındıran, yanında gerçekten hani şey vardır ya, kimi insan <laughs> dışarıda çok ciddidir ya da dışarıda farklı bir yüzü vardır. Başkalarının yanında çok daha farklıdır. Kimisi de sadece sevdiğinin yanında çok farklıdır. Ona karşı, onun yanında daha sevimlidir, daha güler yüzlüdür. Bu insan sizin yanınızda böyle oluyor olabilir. Başkalarının yanında çok çok farklıyken yalnızca ve yalnızca sizin yanınızda böyle içinden gülmek, tebessüm etmek, belki daha fazla aslında kendini de aşmak ve içini de açmak, bütün belki dışarıda toplum içinde taktığı maskelerden kurtulmak, bunları bir kenara atmak istiyor olabilir. Yani çünkü siz onun gerçekten dürüst kalmak istediği, dürüst olmak istediği ve bence kayıtsız kalamadığı kişisiniz. Belki binlerce defa yıkılsa da ya da yıkılsanız da birlikte yeniden böyle bir bütün ve tam olmak istediği kişiymişsiniz gibi gözüküyor. Şimdi bunun yanında yarım kalmışlık meselesiyle açtık ya. Devamında böyle bir sonraki aşama durum var. Belki de işte bir şeyleri dile getirmek istediği, belki bir özür dilemek, belki işte hadi gel yeniden bir ilişkiye başlayalım. Bir şeyleri çünkü sizinle ileriye taşımak istediği gözüküyor. Yıkılan şeyleri ya da yarım kalmışlıkları tamir edip hadi onaralım, hadi birlikte yarınlara bakalım, geleceğe dair planlar yapalım dediği gözüküyor aslında. Hani bu insanda böyle bir şey vardır ya, <laughs> başının dönmesi, böyle bir ateşlenme, bir hayat enerjisi, bir coşku aslında meydana getiriyorsunuz. Tam da böyle koç etkisi zaten sürekli gözüme çarpıyor. Hani koç yeni ayını da geride bıraktık. Tam böyle o ateş enerjisi, Marsiyen enerji geliyor zaten. Burada da aslında öyle bir durum varmış gibi. Ve bu insan belki de böyle bir risk alıp ya da böyle tamam ya deyip gemileri yakıp gerçekten hani size gelip bir şeyler sunmak istiyor olabilir. Hani eğer bu zamana kadar bir ilişki olmadıysa belki hadi gel birlikte bir ilişkiye başlayalım. Ya da işte ilişkiniz vardır ama bir takım problemler yaşıyorsunuzdur, sıkıntılar vardır. Hadi gel bunları aşalım ve artık ilişkimizi biz bir sonraki aşamaya taşıyalım. Belki işte birlikte yaşayalım, belki evlenelim vesaire vesaire. Evlilik varsa işte çocuk yapalım. Neyse hani kafanızdaki o ileri aşama, ona geçiş. Burada dediğim gibi tabii ki yine ilişki durumunuza göre alın, seviyeye göre alın.
Ama şöyle bir şey, bu insan için adeta böyle hayatına inen bir yıldırım gibi, hani vardır ya eve düşen yıldırım. Aslında onun gibi geldiğiniz gözüküyor. Böyle birden gelmiş bir şeyler çağlamış, şelale gibi akmış, çağlayıp gitmiş. Bu insan eskisi gibi olamamış sizden sonra zaten. Bir şeyleri de bence toparlayamamış, toparlanamamış. Hayatı hiçbir şekilde eskisi gibi olmamış. Siz hani şey gibi bu. İşte siyah beyaz bir film izliyormuş belki hayatında şimdiye kadar. Ve sizinle birlikte aa renkler, renkli film <laughs> gelmiş. Ve demiş ki aa bir dakika, ben siyah beyaz filmden memnundum ama renkli filmde hiç fena değilmiş. Ve hayatı bir daha eskisi gibi olamamış. Ya bu insanı bence yıkan, değiştiren, dönüştüren, hatta bazen belki etik kuralları bile ya da toplumsal kuralları bile aştıran, belki işte dil, din farkı, belki yaş farkı, belki işte toplumun biraz böyle strik, hani katı baktığı konularda işte cinsiyet meselelerinde belki bir şey. Hani dışarıdan sanki bazıları için böyle olmaması gereken bir şeyler de varmış gibi. Çünkü bir şekilde siz bu insanı değişmeye zorlamışsınız. Sadece ama bunu varlığınızla yapmışsınız gibi. Gelip sizin bir şey yapmanız değil de doğrudan siz bu insan için değişimin ve dönüşümün ta kendisi olarak gözüküyorsunuz ve diyor ki bizim aramızdaki mesele yarım kaldı. Henüz bitmedi. Hiçbir şekilde bittiğini düşünme. Biz kopsak da yeniden, yine, yeniden birbirimize geliriz, birbirimizi buluruz. 16, 2, 1, 14, 1, 6, 7, 1, 4, 5. Belki bu sayıların da sizin için birer anlamı vardır ama benim gördüğüm kadarıyla bu insanın dediğim gibi her anlamda aslında bir hem hayat enerjisi getirmişsiniz. Beni de çok hızlı konuşturuyor zaten. Böyle <laughs> nefesim yetmiyor kelimelerime. Hem bir hayat enerjisi getirmişsiniz ama hem de belki de hiç tahmin etmediği kadar hayatını değiştirmiş olabilirsiniz. Heyecanlandırıyorsunuz bu insanı. Her şeyden öte birinci deste. Evet, sizler için yorumum bu kadardı, bu şekildeydi. Abone olmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdi ikinci destemize geçelim. Hop. Doğru sırayla alıyorumdur umarım. <laughs> Bir an kartlar karıştı zihnimde. Ama böyle almıştım değil mi? Evet, bu ikinci deste. Tamamdır. Şimdi ikinci deste, ikinci deste. Bir sınav, bir imtihan. Bir şeylerden vazgeçmeyi öğrenmek. Geçmişle yüzleşmeyi öğrenmek. Dinlenmeyi, mola vermeyi, gerektiğinde istemeyerek de olsa bir şeylerden vazgeçmeyi öğrenmek. Evet, ders almak, ilerlemek, kendini yetiştirmek ve büyütmek aslında. Hayata da sağlam bir şekilde bakabilmek ve aslında ayakları yere sağlam bir şekilde basabilmek mevzuları var burada.
Yani şöyle ki siz varlığınızla bu insanı daha ciddi, daha sorumluluk alması gereken bir yapıya dönüştürmüş olabilirsiniz. Yani daha doğrusu onda uyandırdığınız şey, şimdi siz o kadar güvenilir geliyorsunuz ki ayakları yere sağlam basan. Ve belki de bu insana bir şeyleri öğretebilecek, bu insanı değiştirebilecek. Kendi geçmişini geride bırakması gerektiğini düşünüyor. Ya da eğer sizin aranızda bir geçmiş yaşandıysa, sizin aranızda bir şeyler olduysa artık bunları geride bırakması gerektiğini ve burası için bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyor. Sizi düşündüğünde, belki isminizi, resminizi gördüğünde ya da doğrudan sizi gördüğünde. <clears throat> Çok fazla sessiz kalmış olabilir sizin karşınızda. Ya siz böyle onun yaralarını saran bir pozisyonda olmuş olabilirsiniz. Ya da bu insanın sizde sarması gereken yaralar olmuş olabilir. Çünkü biraz böyle geçmişin kırıklıkları, bir şeylerin kırılması, bazı kutuların getirilmesi ve iyileştirilmesi ve bir şeylerin gerçekten hani kılıç altılısında da vardır bir iyileşme teması. Gerektiğinde istemeyerek de olsa bir şeyleri arkada bırakmak ve iyileştirmek. Yapmak, yapım gücü, yang enerjisi gelmiş zaten bakın bir. Yang biliyorsunuz eril enerjidir. Ki burada eril dediğimde lütfen bunu erkek olarak almayın. Ben eril dediğimde erkek cinsiyetini kastetmiyorum. Kadın ve erkek de eril enerji olur zaten. Siz bu insan için bence hem bir sınav olmuşsunuz, hem de kendisi size bir sınav olmuş gibi. Bir şeyleri öğrenmiş ve bazı artık geçmişte belki güvensizlikleri vardıysa ya da ayağı yere sağlam basmayan meseleleri vardıysa bunları çözmesi ya da bunları arkada bırakması gerekmiş olabilir sizinle birlikte. Burada aslında çok yakın süreçler de var, 4 ve 6 hafta gibi. Özellikle Şubat ayı belki sizler için önemli olmuş olabilir ya da geçen senenin Eylül-Ekim'den beri bazı tarihler. <clears throat> Çünkü bir şeyler aranızda çok hızlı sanki yaşanıyor ama sonrasında böyle hemen aniden bir sessizliğe, bir uykuya bürünülüyormuş gibi. Bence bu insan hem sizde dinlenmiş ama sizde dinlenirken sizi çok fazla incitmiş ya da kırılmış olabilir. Ya da aranızda herhangi bir ilişki yaşanmadıysa ya da yaşanmıyorsa nasıl desem <clears throat> bilmeden böyle tavırlarıyla sizi çok şüpheye düşürüyor olabilir. Çünkü hep bir poz verilmiş, hep hani bir mola verilmiş, bir ara verilmiş gibi. Ama aslında dediğim gibi bu insanı dinlendirmişsiniz, kendini iyi hissettirmişsiniz. Ve sizinle birlikte artık geçmişi geride bırakması gerektiğini, geçmişteki bazı şeyleri kapatması gerektiğini düşünmüş gibi. Burada böyle bir durum, böyle bir enerji var. Yani adeta bir öğretmensiniz onun gözünde. Belki gerçekten öğretmen de olabilirsiniz tabii ki.
Ama hani siz söz konusu olduğunuzda bir şeyler kutulara konmalı ve geçmiş artık geçmişte bırakılmalı. Siz bu insan için çünkü yeni bir yersiniz. Yeni bir sayfasınız. Burada eski partneriniz olabilir. Kastettiğim şey bu değil. Kendi geçmişini onun geride bırakması. Çünkü artık sizinle hani geçmişe bir yandan geçmişi tutarak ya da geçmişe tutunarak sizinle artık devam edemez. Siz bu insan için geçmişte ne yaşadıysa, ne yara aldıysa, kimden ne gördüyse artık o defteri geride bırakması gereken ve sizinle birlikte bir şeyleri öğrenip yola düşmesi gereken kişi olduğunu aslında ona gösteriyorsunuz. Böyle bir durum var. Çünkü hep aynı konu, aynı tema. Hadi yeni bir sayfa açılsın, bunun ayakları yere sağlam bassın, birbirimize güven verelim. Ama bunları da öğren, şunları da geride bırak. Hani sürekli siz bu insana telkinde bulunmuş olabilirsiniz. Hadi bak şunları artık geride bırak. Burası yeni bir durum. Biz seninle yeni bir sayfa açacağız. Lütfen geçmişteki yüklerini bana getirme. Ya da geçmişte bir acın, sancın, bir yaran varsa gel hadi kapatalım. Çünkü dediğim gibi bu insan için bir tatil, bir mola, bir gerçekten temiz bir sayfasınız aslında. Eski partner dahi olsanız ikinci deste. Sizin için de bu kadar söyleyebileceklerim. Bugün değişik yerlerden gidiyor. Güzel. Pekala gelelim üçüncü desteye. İnşallah doğru sırayla almışımdır. Taşınızı takip edin. Eğer ki hani iki ise bakarsınız. Oo, aşk ve savunma mekanizması. Kader, neler oluyor? <laughs> Neler oluyor? Çok güzel. Bu biliyorsunuz benim kendi destem ve bu kartı <laughs> çok severim. Tek nokta koyduğum, kelimenin sonuna tek nokta koyduğum kart budur. Aşk. Nokta. Bitti. Siz aşksınız. Yeni tanışıyorsanız evet sevgisiniz ama bakın siz kadersel bir şeysiniz bu insan için. The Fates, kader, kaderler ya da ne derseniz hani yıldızlarda yazılı olan ya da hayatında gerçekten hani aman Allah'ım ben bu insanla nasıl bir araya geldim, ben nasıl bu kadar şanslı oldum dedirten şeysiniz ve şöyle ki sanki bu insan hayatında bir yol almak istiyormuş aslında. Belki bir maceraya atılmak, belki kendi hayatını kurmak, yeni bir yola çıkmak, bir serüvene atılmak ve siz çıktığı bu yolda önünde harika bir düzlem açıyorsunuz. Ya da tam bir şeyleri geride bırakmaya çalıştığı bir süreçte belki siz karşısına çıkmış olabilirsiniz ve sizinle artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Ama bu olurken değişim süreci sancılıdır ya, size karşı çok fazla savunma mekanizması geliştirmiş olabilir. Kimisi bunu kavga dövüşle yapar, kimisi sözle yapar. Hani kaba davranmaz belki ama öyle bir duvar edinir ki, öyle bir duvar kurar ki, öyle bir gardını alır ki hiçbir şekilde mesela iletişim kuramazsınız, konuşamazsınız. Bunu hissettirmiş olabilir size ama aslında Yani şöyle ki aranızdaki ilişki durumuna göre alın bunu lütfen. İşte bir platonik ya da yeni tanışma ya da flörtseniz evet sizi sevebileceğini ve sizle bir şeyler yaşayabileceğini, bir şeylerin kadersel olabileceğini düşünüyor. Ama uzun süredir tanışan işte eski sevgili, sevgili ya da işte farklı bir flört durumu, yani uzun süre varsa, bir tanınmışlık varsa da gerçekten aslında aşk diye tanımladığı, tanımlayabileceği şeysiniz. Ve ne kadar direnç gösterse de olmuş bu. Çünkü aslında kontrolü elden bırakmak istemeyen, kendi yolundan başka yola sapmak istemeyen, kendi bildiğini okumak isteyen biri var karşınızda. Keza siz de öyle olabilirsiniz. Belki bu yüzden çok fazla zıtlaşmış, çok fazla yol ayrımına gelmiş olabilirsiniz bu kişiyle. Özellikle Temmuz ayı, geride bıraktığımız Temmuz ayı önemli olmuş olabilir. 7 çok vurgulanıyor. 7 çok önemli olmuş olabilir sizin için. 7 gün, 7. ay, bir ayın 7'si, 7 sene. Hiç fark etmez. 7 ve 17 var çünkü. Bu insan için gerçekten aslında güvenli bir yersiniz. Emniyet, huzur, konfor, sadakat, sabır, her şeyi veriyorsunuz aslında, maddi manevi. Yani maddi olarak bile çok şey vermiş ya da vermek kapasitesinde olabilirsiniz. Benden önce sen diyen bir insan olabilirsiniz ve belli ki duygusalsınız da. Yani su ve toprak enerjisi geliyor zaten burada doğrudan. Çok böyle empatik, başkalarının duygularını anlayabilen biri olabilirsiniz bu insan için. Ve gerçekten artık burada hani şey var. Sen benim sevdiğim, yine durumunuza göre alın, ya sevdiğim, aşık olduğum ya da sevebileceğim, aşık olacağım kadın ya da adamsın diyor aslında. Çok net, direkt kadere bağlıyor <laughs> zaten bir şeyleri. Gerçekten kadere bağlıyor. Hani tanışmanızı ya da yaşadığınız süreçleri çok kadersel buluyor olabilir. Her ne kadar gardını almış olsa da, kendini belki kapatmış olsa da baktığında ama karşısında çok sağlam bir yerde duruyorsunuz. Belki o kaçmak istediğinde bile ya da o sizi kendi sınırlarına dahil etmek istemediğinde bile siz bir şekilde tahtınıza oturmuş, bak ben buradayım, seni de beklerim diyor olabilirsiniz. Üçüncü deste sizin için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Yorumlarınızı beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.